Aycan Mutfakta YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve çocukların da çok severek tükettiği atıştırmalık mandalin lokumu yapmak istiyorum. Sabahleyin indim, mis gibi mandalinleri topladım ağaçtan ve ben bunları mutlaka değerlendirmeliyim diyerek işe başladım. İşe de mandalinlerimi gördüğünüz gibi sıkmakla başladım. Mandalinlerimiz organik, gayet güzel. Gördüğünüz gibi çok az çekirdekli. Bazı ağaçlarımız da tamamen çekirdeksiz. Bakın bu tamamen çekirdeksiz bir mandalin. Zaten çekirdekli olan tek bir ağacımız var. Dalından koparmak çok güzel bir şey. Çocuklar da buna bayılıyor. Hemen işe koyuldum ve yapmaya başladım. Burada benim ihtiyacım olan 2 su bardağı mandalina suyu. Evet, tenceremizi ocağa aldık. Önce 1 su bardağı toz şekerimiz var. 1 su bardağı nişastamız var. Ben burada bugün mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Ölçüyü biraz artıracağım. 2 su bardağı demiştim ama baktım mandalinim çok çıktı. 3 bardaktan yapmaya karar verdim. 3 su bardağı mandalin suyu kullanacağım. Evet, 3 bardak mandalin suyumuzu da kullandıktan sonra ocağı açmadan önce şöyle bir karıştırmam gerekiyor. Evet, ocağı açtım ve kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağız. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Aksi takdirde topaklanacağını biliyorsunuz. İyice çırptıktan sonra artık çırpacağı bırakıyoruz ve kaşıkla şöyle hafif hafif kaynamasını bekliyoruz. Hafiften ağırlaşmaya başladı. Bakın sanki topak yapacak gibi. Öyle olduğu zaman biraz karıştırmayı hızlandırmanız gerekiyor.
Bakın pelteleşmeye başladı bile. Görüyorsunuz. Şimdi bu aşamadan sonra en aşağı 20 dakika. Bu şekilde hiç elimizi çekmeden karıştırmamız gerekiyor. Bu kıvamını bağlaması içindir. Bu aşamadan sonra ocağımızı iyice kısıyoruz ve kısık ateşte en aşağı 15 dakika, ben tahminen bir 20 dakika falan karıştıracağım bu şekilde. Tabii ki yine süreyi sizlerle paylaşacağım. İstediğimiz kıvama geldiği zaman ıslatmış olduğumuz bir borcam tepsinin içine boşaltacağım. Bu arada bir su bardağı Hindistan cevizi kullanacağım. Onu da dışına kullanacağım. Malzemeler arasında zaten bütün tariflerimizde olduğu gibi bu tarifin de bütün detaylarını, malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Merak ettiğiniz ya da aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlarda yazarsanız en kısa sürede dönüş yapmaya çalışıyorum. Evet, 20 dakika pişirdim. Şimdi ıslattığım bir borcamın içine hiç bekletmeden hemen alıyorum. Bakın kıvamı oldukça güzel. Tam istediğim bir kıvamda. Bakın daha düzeltirken dondu. Şöyle elimde biraz mandalina suyu var. Kaşığımı mandalin suyuyla, bunu normal suyla da yapabilirsiniz. Fakat sıkılmış mandalinam vardı, artmıştı. Onunla kaşığımı ıslatarak şöyle düzlemeye çalışıyorum. Bunu 2 saat buzdolabında beklettikten sonra Hindistan cevizine bulayıp dilimlemesini yapabiliyoruz. Lokumlarımız buzdolabında 4 saat bekledi ve gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. Rahatlıkla tepsiden çıkabiliyor. Şimdi ben bunu öncelikle şöyle bir Hindistan cevizi serpeceğim. Burada bir su bardağı Hindistan cevizimiz var. Onu kullanacağım. Tepsinin dibine önce Hindistan cevizlerini serpiyorum. Şöyle bol bol koyuyoruz. İyice bulanması gerekiyor. Ve tepsiyi olduğu gibi bunların üzerine deviriyorum. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde. Çünkü ıslattığımız tepsi bunun yapışmasını engelliyor. Şimdi üzerine de bol bol Hindistan cevizi serpeceğim.
Bunlardan artan Hindistan cevizlerini hiçbir zaman dökmüyorum. Direkt bir kurabiyenin içinde değerlendiriyorum. Şu anda bol kullanıyorum iyi tutması için. Fakat daha sonra topladıktan sonra hemen onu Hindistan cevizli bir kurabiyeye de kullanıyorum. Ondan sonra kare kare dilimliyorum. Dilimlenen lokumların hepsini bu şekilde tekrar Hindistan cevizine bulamaya çalışıyorum. Her tarafına gelecek şekilde bunların hepsini böyle yapıyoruz. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yapımı hem çok basit hem de çok güzel oluyor. Bakın, oldukça güzel. Hafif bir atıştırmalık. Ani tatlı krizlerine hemen elinizin altında. Bir de bunu buzdolabında bekletirsek bu rahatlıkla 1-1,5 ay dayanma süresi vardır. Buzdolabında olmak şartıyla. Bir kere yapıyorsunuz, buzdolabına atıyorsunuz. Bir ay boyunca elinizin altında atıştırmalık tatlı oluyor. Evet, gördüğünüz gibi lokumlarımız artık hazırdır. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi bu tarifimizin de detaylarını açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin bir beğenisi, bir yorumu kanalımı büyütmeme büyük bir destek olacaktır. Beğendiğiniz videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.